Arkadaşlar merhaba. Videoya başlamadan önce lütfen beğenmenizi rica ediyorum. Paylaşmanızı rica ediyorum. Yorum yapmanızı rica ediyorum. Gel abi. Gel gel buraya. Burada. Şimdi sırtı kırılan bir tane çocuğumuz var. Oy, camın içine mi yatmışsın? Tamam gel. Bu çocuğumuzun sırtı kırıktı biliyorsunuz. on yıllık. Tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Şimdi bu çocuğumuzu yarın Kars'a götüreceğim. Kars'ta ameliyat olacak. Ancak bu metruk binada çocuğumuz kaybolabilir diye güvenli bir yer olarak kendi iş yerimi seçtim. Kendi iş yerime bırakacağım. Mamasını önüne bırakacağım. Ona yer yaptım. Yarın sabah saat dokuzda Kars'a ameliyata götüreceğim. Amacım Ağrı'daki sokak hayvanlarına destek olmak, nefes olmak, ses olmak. Bize destek olmak isteyenler lütfen bizimle iletişime geçsin. Bu çocuğumuzun omuriliğinde kırık var. Tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, hadi geç. Geç burada uyu. Burası benim iş yerim. Bu gece burada kalacak, kaçmaması için, bir yere gitmemesi için. Bu gece burada kalsın. Yarın sabah saat sekiz buçuk dokuzda yola çıkacağız. Kars'a götüreceğim. Kars'ta ameliyat olacak. İyileştikten sonra getireceğim. Sahiplendirmeye çalışacağım. Amacım Ağrı'daki sokak hayvanlarına destek olmak, nefes olmak, ses olmak. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Bu çektiğimizde kedi köpek mamaları takipçilerimiz tarafından gönderilmiş. Orada da var abim. Mümkün mertebe Ağrı'daki sokak hayvanlarına destek olmaya çalışıyorum. Şimdi bu gece burada kalacak. Mamasını bırakacağım önüne. Suyunu bırakacağım. Hepinizden destek bekliyoruz arkadaşlar. Destekleriniz bizim için kıymetlidir. Çok teşekkür ediyoruz. Hayır hepinizin hayrı olsun inşallah. Şu masumiyete bakar mısınız? Şu garibanlığa bakar mısınız? Duyarsız kalamadım işte şu canımıza. İnşallah sağlığına kavuşacak. Yarın sabah yola çıkarken tekrar videosunu çekip paylaşacağım. Kars'a gittiğimizde tekrardan videosunu çekip paylaşacağım. Bizzat kendim profesörle görüşeceğim. Kendisinin numarasını talep edeceğim. Ameliyattan sonraki videolarını, ameliyat esnasındaki videolarını paylaşacağım. Amacımız Allah'ın dilsiz kullarına destek olmak, nefes olmak, ses olmak. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.